Merhabalar dostlar, arkadaşlar bakın bugün dört Ağustos iki bin yirmi beş ve İş Yatırım bugün güzel bir rapor açıkladı ya günlük yabancı oranlar tablosu. Aslında bunu geçen hafta da değinmiştim ama tekrar hatırlatayım. Bakın burada arkadaşlar çok önemli şeyler oluyor. Özellikle belirtmekte fayda var. Son günlerde bir defa BIST yüzün dışındaki hisselere biraz giriş var gibi gözüküyor. Artış var. Cümleyi değiştirelim, biraz artış var gibi gözüküyor arkadaşlar ama şimdi burada esas dikkatimizi çeken neresi? Bakın arkadaşlar yabancı oranı yüzde otuz dokuz virgül on bir arkadaşlar. Bakın yüzde otuz dokuz virgül on bir. Cuma günü kaçtı arkadaşlar? yüzde otuz yedi küsürdü. Bakın bir anda yüzde birin üzerine bir artış gerçekleşti. Tabi bakın bunlar takasla ilgili arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam Perşembe gününün takasları bunlar. Yani olay aslında Perşembe günü gerçekleşmiş. Biz iki gün sonra görüyoruz. Şimdi burada bu ne anlama geliyor arkadaşlar? yüzde kırkın üzerinde yavaş yavaş bir şeyler değişebilir. Yabancılar çok fazla girmeye başladı gibi gözüküyor. yüzde kırkın üzerine arkadaşlar daha sağlam yabancılar gelme olasılığı var. Bu da ister istemez de borsamıza ciddi bir primlenme getirme olasılığı var. Bunu özellikle söylüyorum. Burada arkadaşlar hisselerinize aslında ne bulsanız gitme ihtimali olan hisseler ama dikkat etmekte fayda var. Bakın yabancı arkadaşlar yavaş yavaş girmeye başladı gibi gözüküyor. Tekrar üzerine basa basa söylüyorum. Oran artmaya başladı. Bakın grafiklerini de az çok görüyorsunuz arkadaşlar. Şuradaki grafiği biraz daha büyütelim. Bakın şuradaki grafikte arkadaşlar aylar itibariyle gördüğümüz zaman şunu biraz daha aşağı çekelim. Bakın arkadaşlar şu görüntü bizim için belli. Bakın bu oran en son ne zaman görmüş? Mart ayına yakın bir oran yüzde otuz dokuzlar civarında arkadaşlar. yüzde kırkın üzerine bakın şu bölge yüzde kırkın üzeri arkadaşlar. yüzde kırkın üzerinde yüzde kırk bir kırk ikide bazı şeyler değişebilir. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Üye olursanız çok memnun olurum. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.